Yapay zekanın gücünü, teknolojinin geleceğini birlikte keşfedelim. Hazırsan başlıyoruz.
Merhabalar, bu videoda ChatGPT'ye yeni gelen güncellemeleri inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, ilk güncellememiz derin araştırma ile ilgili. Derin araştırma artık ücretsiz kullanıcılar tarafından erişilebilir. Ayda beş görev hakkı var. Plus kullanıcılarında ayda on görev hakkı, e, art ek on beş görevle toplamda yirmi beş göreve çıkarıldı. E, güz-, güzel bir güncelleme oldu. Ücretsiz kullanıcıların erişebilmesi çok iyi oldu. İkinci güncellememiz zamanlanmış görevlerle ilgili. E, zamanlanmış görevleri kullanmak için kullanıcıları buradan model seçiyordu. E, zamanlanmış görevle ilgili. Onu kaldırdılar ve O üç ve O dört mini modellerinin içine entegre ettiler. Yani O üç ve O dört mini modellerine bana şu saatte, e, şu mesajı gönder deyince, e, artık onlar görev oluşturabiliyor kendi içerisinde. E, o görevleri de yeni eklenen görevler kısmından görebiliyoruz. E, ayrıca buradan yönetebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz, e, durdurabiliyoruz, silebiliyoruz. Görevin olduğu chat'e gidebiliyoruz üstüne tıklayıp. Bunun gibi birçok fonksiyonlar eklediler. E, küçük ama etkili güncelleme olmuş. E, üçüncü güncellememiz Plus kullanıcılarını etkiliyor yine. E, O üç ve O dört mini kullanım sınırları iki kat arttırıldı. O üç ile haftada yüz mesaj, O dört mini ile günde üç yüz mesaj, O dört mini High ile günde yüz mesaj hakkımız tanımlandı. On, e, bundan önce O üç ile haftada elli mesajdı. Mesela iki kat arttırılma olmuş hep. E, bu da etkili bir güncelleme. E, küçük ama etkili güncellemeler gelmişti. Gördüğünüz gibi üç adet. E, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.